Koray Gençerler ilk düdüğünü çaldı. Derbi başlıyor Altınordu'nun vuruşuyla. İki takıma da derbide başarılar diliyoruz. Uğur ceza alanı içine derinlemesine pas. Son anda savunma, sonrasında kaleci Oğuzhan. Göksu. Yerden pas. Bir dokunuş offside. Orta doğrudan kaleye Oğuzhan. Roy George. Derinlemesine pas. Flemings, Flemings offside. Offside. Flemings'in pozisyonuna bayrak kaldırıldı. Cengiz uzak direğe doğru. Tam bir karambol. Boşta kalan top yandan dışarıda. Faul kararı var. İki oyuncu yerde. Erdoğan Yeşilyurt ortası uzak direğe doğru. Kafa vuruşu. Oğuzhan. Cengiz'in pası. Göksu. Elle oynama kararı şimdi geldi. Sarı kart çıkıyor Barış'a. Barış Baştaş. Geçtiğimiz hafta sarı kart cezası nedeniyle forma giyememişti. İlk yarıda artık son düdük. İzmir'de derbide ilk yarıda gol yok. sıfır sıfırlık eşitlik var. Özgür ileri. Pasta isabet yok. Avantajı bıraktı maçın hakemi. Göksu sağ tarafa doğru gönderdi. Şimdi orta Uğur'dan ceza alanı içine. Cengiz son çizgi çevirdi içeriye. Bir vuruş. Kaleciden top dışarıda, korner. Altınordu etkili geldi. Yener son dokunuşu yapan isim. Kaleci Oğuzhan. İzmir'de derbide sıfır sıfırlık eşitlik. Cengiz. Yerden pası Erdoğan vurdu, gol! Derbide Altınordu bir sıfır önde, altmış altıncı dakika. Altınordu duran topta golü buldu. Cengiz yerden gönderdi. Tek vuruş Erdoğan'dan. Flemings müdahale edemiyor. Oğuzhan'ın bakışları arasında top ağlarla böyle buluşuyor. Skor bir sıfır. Altınordu bir sıfır önde. Erdoğan doğrudan kaleye, bir dokunuş Oğuzhan Bahadır, korner. Daha izleyeceğiz. Erdoğan doğrudan kaleye. Ters bir vuruş Flemings'ten. Kaleci Oğuzhan Bahadır. Erdoğan ortası. Arka direk. Top dışarıda. Artık maçın hakeminde. Son düdük geldi. İzmir'de derbide Altınordu tek golle üç puan alıyor Göztepe karşısında.